Bir zamanlar İsrailoğullarının büyük peygamberlerinden biri olan Musa aleyhisselam, ilim ve hikmet dolu bir arayış içerisine girdi. Rabbine yönelerek onun ilmini ve hikmetini daha fazla öğrenmek istediğini dile getirdi. Allah Teala bu kutsal isteği duyarak Musa'nın yanına bir rehber olarak Hazreti Hızır'ı gönderdi. Bir süre sonra ikili bir köyde konuk oldular. Köylüler onları misafirperverlikle karşıladılar. Hazreti Hızır, köydeki bir duvarın tamir edilmesine yardım etmeye başladı. Ancak tamiri yapmasına rağmen karşılık beklemeden köylülerden hiçbir ücret talep etmedi. Musa bu davranışa anlam veremedi ve neden böyle davrandığını sordu. Hazreti Hızır, duvarın altında kalan bir hazineyi korumak için duvarı tamir ettiğini ve bu yüzden karşılık beklemeden yardım ettiğini açıkladı. Bu yolculuk Musa'ya ve bizlere de büyük bir ders verir. Allah'ın hikmeti ve iradesi her şeyin üstündedir. Bizim göremediğimiz derinliklerde hikmetleri vardır ve bazen onun hikmetini anlamak için SabırVeTeslimiyet gerekir.